Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mega Easy Obby oynayacağız arkadaşlar. Ben bunu iki kere bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada 2 saattir uğraşıyorum bu videoyu çekebilmek için. Çünkü Mobizen arkadaşlar ne yapmışlarsa uygulamaya bir şeyler yapmışlar. Yükleyemedim. Yükledim, e-posta falan istiyor. YouTube şifrenizi falan istiyor arkadaşlar. Siz de Mobizen kullanmayın artık. Arkadaşlar ben iki prestij yaptım. Yani iki kere bitirdim bunu. Bir tane petim var. Hemen petimizi çıkartalım arkadaşlar. Bakın pets'e basayım. Arkadaşlar bunu kaç almıştım ben? 1500'e mi ne aldım arkadaşlar? Pahalı yani. Bu arada arkadaşlar bir daha bu uygulamayı kullanacağım. Bu arada yanlışlıkla bir hata yaptım arkadaşlar. 750 P'de yaptım videoyu. 750 P'de izleyeceksiniz siz ama bende oyun kasıyor şu an. İnşallah şuraya şuraya. Arkadaşlar iki kere bitirdiğim için artık alışmışım. 1052 parkur geçmişim arkadaşlar. Bakın şurada yazıyor. Şu Prestige yazan yerin orada. Prestige yazan. Arkadaşlar petim güzel mi? Beğenenler yoruma beğendim yazsın. Arkadaşlar bu videoda çok ilerlemeyeceğim. Ama ben bir hafta sonra falan 3. prestijimi de yaparım. Çok oyundan sıkılmamak için hem bir günde 2-3 tane yapmıyorum. İstesem yapabilirim ama yapmıyorum. Zaten kolay arkadaşlar. Adı üstünde Mega Easy Obby. Ben bilgisayarda yapıyordum arkadaşlar. Bilgisayarda aşırı zor da benim için. Ve telefonda oynadığım için. Ama bakın telefonda benim için böyle. Gördünüz. Ha, böyle geçiyoruz. Aa, takıldım. Arkadaşlar emeğimin karşılığını verip bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olan herkese teşekkür ediyorum bu videoya abone olup like atanlara. Ay düşecektim. Az kalsın düşecektim arkadaşlar. Arkadaşlar benimle videolarıma çıkmak istiyorsanız kullanıcı adım Pro Ozan YT1. Beni followlayabilirsiniz arkadaşlar. Follow'um açık. Ah, burayı hiç hatırlamıyorum. Hatırladığıma göre şu tarafta. Doğru hatırlıyormuşum. Zaten 15. parkur olduğu için bu. Arkadaşlar bu videoda 100'e kadar geliriz. Şurasıydı herhalde. Evet. Arkadaşlar ben bu videoyu bir durduracağım. Arkadaşlar. Ben bir 100'e kadar gelip geleyim.
Evet arkadaşlar, ben arkadaşlar geri 100'e kadar gelmedim. Belki geçemediğiniz yer falan vardır diye siz de görün istedim arkadaşlar. Bu videoda 50'ye kadar geleceğiz arkadaşlar. Video açık şu an değil mi? Evet, açık. Hemen bakın, böyle proyum. Arkadaşlar belli bir yerde durdurup 50'ye kadar gelip geleceğim. Bir 25 ol. Aa, nasıl öldüm? İmkansız. Buradan da zıplıyorsunuz. Arkadaşlar sesim inşallah iyi geliyordur. Çünkü bu videoda biraz daha bağırmaya çalışıyorum. Bir de Mobizen'i de değiştirdim ya. Kötü geliyor olabilir bu şeyde. Bir de 720p yaptım. Donayacak büyük ihtimal. Siz de izlerken. Arkadaşlar ben biraz... Evet arkadaşlar, 29'dayım. Arkadaşlar bu videoda 30'a kadar geleceğiz. Çünkü video 4 dakika oldu. Çok uzatmak istemiyorum. Aa, öldüm. Şuraya geçmem lazım çabucak. Şuraya geçip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.